Al.
Bunun elinde niye 20 tane kart var?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Cidden o başından beri öyle.
Şuna gözüm takıldı. İnşallah papatya.
Yaptım.
Sol, orta, sağ. Evet.
Bakacağım ben.
Al dokundum.
<laughs> Sarsana
Şu güzel kokuyor bak.
Ya bakma Ali.
Tamam ya bakma ha, gözüm kapağı çekeceğim. Sen olacaksın ha.
Şimdi baş. Normal onu oynayak mı? Ben normal
Daha ben
Ne oldu, kimden çekersin lan?
Bunlardan var. İkisi var. İşte.
Ali Osman abi. Bir şey diyeceğim.
Bizi motorla gezdir.
Ne olur? Hayır, motor değil ya.
Gecenin 11'inde motora binilir lan.
Ya motor değil mi?
Bunlar istiyor.
Bunu oynayabilir miyiz? Kaybettim.
Eksik ya yapalım.
Bir şey olmaz.
Kaybetme ama.
He.
Oradan çek, buradan çek.
Çek, oradan çek.
Karıştır, karıştır.
Var eksikmiş.
Dur bekle şunu bir çizeyim.
Sen Ali'ye verirken benim kartları görüyorsun değil mi?
Oyun bitince bir şey diyeceğim. Unutmayayım da. Şundan başka var mı?
Ben karıştıracağım.
Yok bir tane.
Yine neler var?
Yok hayır, oyun dışında var mı?
Var.
Onunkini Kral var.
Bu belli oluyor ya.
Şunu Sen şunu bir değiştirsen abi.
Dışını büküyor mu?
Ya gerek yok, çok karıştı.
He, aynen.
Şimdi belli olmaz oldu.
Çok
Kaçar bitene kadar değil mi?
Bir tane kral koyacağım. Neyse.
Bir tane kral var. Ya boş ver. Bakayım mı krala?
Ay, anlaşılmıyor.
Ya bakma. İkimize de kral varsa şimdi hadi bakalım.
3.
Kardeşim niye karıştırıyorsun?
Ya aynen o kadar incelemeyin ya.
Hissetmeye çalışıyorum.
Haydi.
Kaç tane dağıtılıyor da bunda?
Bir tane kadar.
Üç geri.
Oradan çek, buradan çek.
Karıştırmanın faydaları.
Sessizce içime, içime. Birli ben başlarım.
Çok gerici ya.
Yo, niye?
Ben iki olduğum için de ya.
Niye geriliyorsun?
Bilmiyorum. İlk başlarda çok
Şu an çok
Oyun tamamen bitecek mi?
eğlenceliydi.
3 olunca bitecek mi tamamen oyun?
Yok, tekrar başlarız.
Ha, tamam.
Ceza
Ceza.
Cugul olacak.
Anne sen uyumuyor musun?
Sen araya ne attın?
Çok güzel
Ben bir şey yapmadım.
Ya söyle bak, kart sıkıştırmıyorsun değil mi? Blöf mü oynasak lan?
Hı?
Bir de blöf oynayalım.
Tamam.
Ya dur şunun cezasını yapsın.
Bekle. Şunları bir atayım öyle birbirimizden seç.
Evrene mesaj.
Fatma
İşte ikisinden biri kaybetsin.
Önce de bitmeliyim.
İnşallah gidelim ikimizden. Siz çok oynadınız.
biz ikimiz de sıfırız.
He.
E nerede ikimiz olacağız da ben 3 oldum mu oyun bitecek.
He.
O zaman 2 kişi olsun. 2 kişi 3 olursa.
Şunu al.
Yok bir daha başlarız.
Fark etmez.
Başka cezayla.
Şimdi bu 3 oldu mu kim ne oluyor?
Kazanan.
Fatma, şu an üçüncü Fatma olursa kahve yapacak. Olmazsa bir tur daha oynarız.
Lan.
Ne oldu lan?
Ben de haydi. Şu K olabilir.
Aa. Ha,
Al Fatma.
Saçma.
Ben de bitirdim. Bırak lan. Söylemesem olacakmış ya.
Birini seç.
Benim bitti.
Sağ mı sol mu birini seç.
Bekle.
Yapma hadi birini seç.
8.
Aldım.
Tamam bitti.
Kimle kaldı? Ya!
Fatma kahve
Lan Fatma
Ne kahvesi lan?
Tamam, ona
Cuguli.
Senden çekecek.
vereceğim, ona vereceğim.
Sen ondan çekeceksin gerçi. Yok yok sen ondan çekeceksin.
O çekecek.
Tamam Fatma kaybederse kahve yapacak işte onu diyor.
Ya ne kaybederse bıyık çizeceğiz.
Ya kahve dedik ya.
Tamam öyle kahve yapmayacak mı? Hayır kahve dedi.
Neyle bıyık çizeceğim?
Tahta kalemle.
Tubaa kapatıyor kameramın önünü.
Bulur da çizer.
Bir şey olmaz. Ben bakıyorum hangisini çekeceğim.
Kalem var mı? Kalem yok mu?
Yok.
Kalem var mı Ayşe?
Yok.
Buluruz.
Bakkaldan alırız.
Şey pastel boya var.
Hani kahveydi.
Tamam. Pastel boya mı?
Evet kahveydi işte.
Tamam işte.
Bıyık da çizersiniz.
Pastel boya.
Renkli renkli var.
Haydi be.
Ben kahve yaparım bir de bıyık çiziyor
Fıstık yeşilden
Hadi.
sanıyorum.
Osman belki sen kaybedeceksin haydi.
bıyık yapacağım seni.
Seç. Dur.
Ya Allah'ım ya.
Bir dakika.
Ben çekeyim Fatma.
Ya.
Birini ayırdım.
Fatma kusura bakma, fikir benim.
Oo, Ali Osman kaybetti.
Seç.
Fikir senin miydi?
Yaşasın.
Nasıl da durdum?
Yaşasın kumar diyormuş ya.
Çak. Allah işte içime doğdu.
Ben senden seçiyorum. Ya bu nasıl
Çarpılacağız.
Emmoğlu şalvar yiyecek gibisin ha.
şanstır? Abi hayran.
Şey, onlar bile şey yapmadı.
Ne? Zaten benim elimde 8 vardı al.
Kardeşim ne yapıyorsun? Sabahtan beri ben onu bekliyorum.
Art çok.
Artmadı.
Ali.
Çekmem oğlum.
İşte o ikisini çıkart.
Ali iyi süzüyorsun hele ha.
Sen bana bak ben sana yardımcı olacağım.
Ya yürü git.
Sen bilirsin.
İki çekiyorum çekmem malı de. Papaza gel.
Bak hile yapıyorlar.
He Ali sen yüzüyorsun. Bu bilerek zaten az önce söyledi.
Kim?
Sen.
Neyi söyledin?
Hepimiz bir olacağız Osmanlı'ya gideceğiz diye.
Sana yardımcı olacağım lan mal.
Ay
Kahve yapacağım oğlum.
Ha evet sana yardım
pardon görmedim.
Hadi.
ediyor.
Tövbe yarabbim.
Mal işte anlamıyor.
Hadi.
Tövbe
Ondan mı ikiye
Papazı
yarabbim.
çekmedi?
çekiyor sandım. Ondan elin ikiye döndü.
Papaz mı var? Bende bu yalancı ha.
Yok ki.
Sen de papazı mı?
Öyle diyor.
Allah Allah.
Sen de mi papaz? Biliyorum.
Joker lan ben.
Ay çok korktum çektim diye.
Bence papaz Ali Osman'da.
Ne bakıyorsun?
Bitti mi? Senin? Hı hı.
Ne bakıyorsun?
Yüzüm güldü.
Bitti.
Ya siz arkadan bir şeyler yapıyorsunuz ha.
Yüzü güldü ona dokununca.
Yüzüm falan gülmedi, yalan söylüyor.
Aa.
Korkuyorum papaz çekiyorum diye ya.
Bu da sırıtıyor. Bunda bir şey var gibi ha.
Ne işte ondan bana iftira atıyor.
Tamam. İlk sen seçiyorsun. Hayır sen seç.
Niye gülüyorsun?
Mal değil mi? Ben seçiyorum.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Herkes paranoyak olmuş.
Gerçek papaz yok bende. Haline gülüyorum.
Çok korktum.
Papaz olsa ben böyle rahat mı olurum? Diken üstünde olurum.
Şey acımdan zevk alıyor gibi.
Ya Ali dedi valla bak ben de papaz yok, ben öylesine şey hareket yapıyorum. Hareket de yapmıyorum, siz anlam çıkarıyorsunuz.
Korkuyorum yani.
Ben de bak dur karıştırayım hatta ben de görmeyeyim neyi çektiğini al. Bilmiyorum. Bunu çarparım al.
Ya papaz niye sürekli bana geliyor?
Ver.
Yıkıl sendin ya.
Babaz Ali Osman'la şu an. İyice karıştırdı.
Hadi çeviriyoruz artık, böyle çeksinler.
Çekeceğim ben de onu. Hayır. Az çektim gibi zaten.
Enise bana işe yarar bir şey verir misin? Benim elimde 10 tane kağıt var. Alayım mı?
Al. Ne
İyi oynayın.
Nisa.
işine yarar? Benim mi?
Ha.
Demin onları da bitirdim.
Onu hala aldı. Az bana bak da işe yarar bir şey ver bana. <laughs> Arada.
Hani bakayım hangi sayılarım bunlar
Bitme bitme. Getir getir getir.
Gitme daha.
Elinden hiçbir yaramıyor zaten o.
Onu sol tarafa koy.
<laughs> Yine de al geri.
Onu sen oraya vermen lazım. Ben onu ondan çekmem lazım. Ben bitiremem ki böyle.
Sana mı dönüyor?
Ne?
Ha şimdi.
Ben
Çekiver çekiver
Niye bakıyorsun lan?
Ben çekerek
çekiver.
Baba
bitireceğim yani.
Çekiver.
sandım.
Papaz olsa bile niye bakıyorsun?
Lanet olsun böyle hayat.
<laughs>
Dedim Fatma sen o elindekileri öyle yapacak mısın?
<laughs> Oradan buraya dönmesi çok imkansız geldi.
O taşları bana getir. Gelince böleyim. Al.
Gözümle göreyim istedim.
Seç.
İstemiyor işte.
En soldaki.
He, hayır ya.
Al.
Ben bunu
O niye?
Tamam.
seçtim.
Hangisiydi?
Ya Ali Osman
Allah.
Hadi.
ya.
Bekle.
Osman elleme kızın şeyini.
Çabuk seç. Sağ sol orta.
Ver şunu. Al işte çektim senin yüzünden. Demin çektiğimi vermedin.
Az daha Joker'i çekiyordum.
Sağ sol orta çek çek.
Ben şunu çekeceğim.
Çek sağ sol orta. Ya.
Ben çekeceğim de sinek mi?
Nisa çeker 3 tane şeyden çeker birini.
Sinek değildi.
Al işte yani. Al.
<laughs> Al.
Of.
Ver.
Dur.
İki oldu.
2 oldu.
At.
2 2 1 1 0.
Bekle. Seçiyorum.
Ya bunun 2 olması gerekiyordu ya.
He varmış lan bu.
Ya de Ali Osman hile yapmasaydı ben alıyordum bu
Yıkılsın
Evet hep hile yapıyor.
oyunu.
Kim ile yaptı?
Sen.
Ne zaman?
Verdiğim kağıdı çektiğim kağıdı vermedin.
Yes.
Evet.
Nerede çektin?
Kızın çektiği
2-2 mi oldum?
Az önce
Ne?
kardeşim. He.
ben çektim değiştirdim yerini. Kabul etmiyorum.
Yok bu yapacak kardeşim.
Yalan çok kötü bir şey.
<laughs> Bir el daha dövelim işte.
Bir tık rahatladım. Tek iki ben değilim ya şu an.
Ben de ikiyim.
<laughs> Bayağı bir rahatladım.
İnşallah 2 olmam. İlk turdan kaybetmeyi nasıl başardıysam.
Ben üç olana kadar oynayak mı?
<laughs> Nerede?
O zaman çok oynarız.
Biraz şişe mi var?
Bugün az su içtik, biraz sağlık su içelim.
Ben niye koydum lan? 1, 2, 4,
Ama bol yürüyüş yaptım.
Seç.
3, 4, 1, 2, 3, 4.
Bugün ellerinin bir tanesi bitirdi değil mi? Çünkü yarım
Hmm.
Lan ben bundan normalde kaç tane? 4 tane falan daha fazla bitiriyorum.
4 kağıt dedik, 4'ü de ayrı.
Ya benim elimde kaldı.
Aynen.
Kaç? 2 1.
Hiçbir şey yok.
Ayrı ayrı.
Al sana karıştırayım istiyorsan.
Pes yapmayacağım ben şimdi.
Bu ne lan? Heh, bir tane.
Niye benziyor lan?
Bir tanecik çıktı.
İyi bari.
Şunu da atayım. Allah.
Ulan iyi karıştıramamışız ha.
Ben bugün sabahlayacağım herhalde.
Çok kötü ya.
Uyumayacağım herhalde.
Oh.
Kim?
Nereden dönüyor?
Ben çekeceğim bu sefer.
Ben bugün meyve sıkmadım ha.
Neden?
Akşam yatmadan önce çıkarım.
Ne?
Nereden dönüyor?
Neyse sen çektin, sıra sen çek.
Çek.
Ben mi?
Vitamin durağı. Böyle duruyorsun, vitamin içiyorsun, gidiyorsun.
Böyle dönmem kardeş.
Çünkü adı üstünde durak.
Sen çekeceksin dedin, çekti işte.
Ben kazanacağım bu el.
Abla sen iki misin?
Evet.
Fatma ablamla ablam yarışıyor.
Tubaa abla sen kaçsın?
Bir.
1.
Hı hı.
Ali abi?
Dünyam dönüyor tersine tersine.
0. 1, 1, 2, 2, 0.
Müzik açıyorum ya.
O da mı?
Çok var ya.
Kısa kaç ama.
Al seç beğen.
Ne kazanalım.
Ses beğen al.
Bak bak riki riki tak tak.
Ah, zeytin kokuyor mis gibi.
Lan güzel seçmişsin ha.
Bu malla papaz bu salakla.
Hadi.
Şu kadar hatta biri yok ya.
Kendini dövüyor.
Tak tak iki tak iki iki tak.
Bu ne ya aldım.
Şu herhalde papaz değil mi? Şunu çekeceğim o yüzden.
Ya ben söylüyorum küçükten büyüğe, küçükten büyüğe. Papazı niye ortaya koyayım öyle bir şey olsa? En sağ koyarmış.
Bu bizim değil mi lan? <laughs>
Ne istiyorsun Nisa, söyle, sipariş ver.
Herkes profesyonel olmuş. Papazın kimde olduğu bu sefer belli değil o kadar. Bilmiyorlar.
Ben biliyorum.
Fatma'da değil mi?
Aynen.
Fatma'da.
Al.
Bir de Ardahan eteğini açsana biraz.
Geçen biri çöpten biri bana geldi.
Mehmet abi, Mehmet abi müzik neydi?
Senin dedi en sevdiğin şarkı Ağrı Dağı dedi.
Altaylardan Tuna'ya.
He ona şurada <laughs> şey.
Hangisiydi hatırlamıyorum, çok komikti.
Kim?
Sen mi dedin Ağrı Dağı'nda diye senin en sevdiğin şarkı?
Ben de görmek istemiyorum ne çektiğini.
Kesin
Biri kaybeden çiğ köfte
Arkası görünüyor mu?
ortaya koy. Zaten ortadan çektim ya.
yoğursun şurada. Nisa ne istiyorsun?
Joker Fatma sana da.
Ama eşarbımı bağlamadım.
La lama.
Bak Joker bende.
Benim
Niye gösteriyor?
Aynısı var mı?
Bak Joker bu.
Bir tane var aynı şeyde.
Ya şey papaz.
Salak. Niye gösteriyorsun diyor ya.
Onun içinde de ben o sayıyı nasıl çekeceğim ki?
Papaz.
Belki dağlar duman duman.
Dur birazdan öyle şey yaparız.
Papazı mı çektin lan?
Ne?
Ha dur.
Aha be!
Hadi kim çekiyor?
Oh! Allah'ım ilk ben bitireceğim dedim.
Kurtardı.
Evrene yollama enerjisi. İlk ben kazanacağım dedim.
Evet.
Ben müşteri kart var bakayım.
Kazandım. İşte böyle evrene şey yolluyoruz.
Kaç tane
Lan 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 kamera.
Lan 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 lan.
kaldı? Var.
Görünüyor muyuz bilmiyorum.
Anladık yeter kardeşim.
Nasıl isteyeceğim?
Lan hepsini aldı gidiyor.
Ali Osman Kosova.
Benim yiyecek herhalde.
Bir şey gördüm. İnşallah başka bir şeydir. Ver.
Hissettin artık, al işte.
Ben hissetmedim.
Ya versene.
Alsana.
Ya ver onu.
İkinci tarafta
Tamam
Onu alıyordu kız.
çok
bunu aldıydı, bunu aldıydı.
Tamam al
çıkartmıyorsun, anladın değil mi?
Tamam ver.
işte.
Ne?
Almıyor.
İkinci tarafı böyle
Ver
Ya verin be.
çıkartınca
al al bir şey yok.
Ya
anladın değil mi?
Hayır
Alsana.
sanki papaz bunda, haydi verin be bir
aldım.
Hayır.
be.
Al.
Aldı zaten kız.
Ben aldım, bana vermedin.
Alacak mıydın onu?
Evet.
Yalana bak. Seçtin artık
Lan gördüm,
Ya aldım,
almıyor.
eldiği kağıdı gördüm.
elimdeydi.
Oğlum bunu oynayanlar kazanıyor, bunu
Ben ne yaptım lan?
Lan
oynuyor.
Bunu da bundan
üç tarafımız dolandırıcı olmuş.
O da aynı kart gibi.
Ben bu kağıdı boşa benzemeyelim.
Olsun, ona daha güzel.
Hayır. Kaç kağıdın kaldı?
Siz bana şimdi niye yükseldiniz de?
Bunu çekelim mi?
Hani kağıdını göster.
Suç bende değil.
Kendin bilin.
Ha şey kağıt.
Bunu oynuyor.
Kendin bilirsin.
Neden alacağım?
İstediğini çek.
Sen de kız seçti, kız alacağım dedin, sen vermedin.
4 kağıt da senin.
Vermedim değil, al artık dedim, verdim.
Ötekini seçtim.
Bana bakma, bana bakma dedim.
Ne gülüyorsun oğlum?
Ha.
Bana bakma dedim.
Yiyeceğim.
Ne gülüyorsun lan? Baba senden doğruyu söyle.
Bence onunla öyle güldü ki. Sen de be papaz.
Ya haydi be.
Bu beşliğe ne güzel Mardin turu yapılırdı be.
Bu ne be? Bunun için mi biz savaştık?
Maden turu mu?
<laughs> Yamulmuş be kağıt.
Ha.
Urfa o taraflar.
Ha.
Urfa güzel değildi Mardin taraflar.
Ya gülüyorsun ya.
Papaz istiyor musun?
Ya.
Çek.
Al karayı çek papazı.
Bunu alayım.
Bu karayı al parayı, bu karayı al parayı.
Al abla.
Ya hile var.
Sen de bir yüz buldun ha. <laughs> Dönüp dönüp bana bakıyor.
Burada Ali'ye güveniyorum, burada Nisa'ya güveniyorum.
Ver, ver lan.
Ha, al.
Ve bu oyun bana kalmamalı.
Kalsın kalsın daha da iyi oldu.
Burada hile var, hile oldu. Al abla dedi.
Al.
Al abla dedi.
O aldım artık.
Getir getir. Tamam oğlum. Ya
Onu kim
O zaman itiraz
dur.
görmedi ya?
Elinde kalın ikisi de bana yarar zaten, dur.
edecektiniz.
Dur ben çekeceğim.
Tuba sen ne zaman bitirdin?
Ne?
Ben çekeceğim.
Oldu bayağı.
Ne sen çekeceksin?
Ben çekeceğim.
Senden sonraydı da.
Evet. Ali Osman çekiyor.
O çekti.
Lan çekme.
Ben çekeceğim.
Ali çekiyor.
Tamam o senden çek.
Ben verdim.
Ben
Tamam
Şimdi o çekecek.
çekeceğim.
şimdi hayır o çekecek.
Ben çekeceğim. Ben çekeceğim.
Benim kağıdım az, seninki çok.
Ali çekecek.
Lan ben çekeceğim mi?
Senin kağıdın çok.
O çekecek.
Bu sana vermedi mi?
Tamam kart çoklu önemli değil, sıra böyle
Senin kağıdın çok.
Mal sıraya göre.
gidiyor.
Sen ver şunun birini. Şimdi sen çekeceksin. Bekle.
E tamam, bunda mıymış baba?
Çek.
Haydi Ali Osman 2 ol.
Papaz.
Oh.
Sağ mı sol mu? Bir dakika.
Versene lan, versene oğlum.
Dur oğlum dur al. Tamam al haydi. Yedim ya sen gece.
Aa bir daha mı çekecek? Ben o kaybetti sandım.
Bırak bırak çekin. Neydi o?
Tık tık tık.
Ali Osman kaybederse, aa 2 olacak kaybederse değil mi?
Ali doğru kaybediyor.
Tamam işte ben bu 3 olacak sanıyordum kaybederse.
Sağ mı sol mu lan?
2 olacak.
Hayır 2 olacak. Ali haydi.
Nisa yardım et.
Bence Ali doğru olan çekecek. Vay Ali Osman kaybetti.
Aa! Ne kadar leş bir insan oldum.
Bak güveniyorum.
Telefondan benim kartlara bak bak ona mı göre bir çek? <laughs>
Yok yok. Şu bana işte son.
Sırrımdan
Of.
Ya.
Neyse bir daha da yok.
Çek çek al al.
Joker Fatma'da değil. Buna kalbimle inanıyorum.
Neyse kaybedeyim burada.
İnşallah böyledir.
İkiniz de benim kartı görüyorsunuz çünkü.
Az önce bir tane elimde sayı vardı.
Kalbinizle inanmıyorsunuz da gözünüzle
Ali Osman çekmiş
Teyze oğlum ver şunu
görüyorsunuz.
ya.
ya.
Atacaktım, Ali Osman çekmiş. Ne dedin?
Ben onu
Kalbinle
Ben kimde olduğunu
çekmedim.
inandığından falan değil, kağıdı
anladım.
Onu mu aldın?
Ben de kimde olduğunu
görüyorsunuz diyor.
<laughs> Yok bana ne bana ne.
anladım.
Ne yaparsan yap.
Öyle bir tip yok sende. İkiye alacak.
Alıyorsan al.
Emmoğlu alma.
Aldım.
Aldım.
Hadi bu ben bitirdim.
<laughs> Elinden geleni yap.
Bakma Ali.
Ablan mı? Baksam ne olacak ya?
Neyse bana papazı çekin de burada şey yapma.
Ben karıştırayım.
Düzelteceğim.
Nisa güldüğüne göre onda papaz.
Ali Osman'a geçti. Tipi değişti. <laughs>
<laughs> Ya.
Şimdi sana
Ayşe çekil ortadan anne,
Abla
geçecek.
yapma.
düzeltiyor.
Yok bana gelmez ben eminim bak dedim.
Gördüm lan sinek mi?
Of. Şimdi bitmiştin.
Şu kağıdın kaldı.
Yani alt üstü bir kahve.
Şimdi bitmiştin diyorum.
Ben mi?
He.
Niye?
Almıyorsun.
Ver
Çok belli
Hangisini almıyorum?
lan şunu.
olmuyormuş. No.
Elime yarayan hiçbir şey gelmiyor ya.
Sanki bize geliyor.
Tuğba öte ver bitecek yine.
Ay çok korktum.
Hadi be, ilk ben bitemedim.
Şimdi ben elimdekini atıp bitirebiliyor muyum?
Totem yanlış yaptım.
Ali bitti mi?
Bitiremiyorum.
Evet.
Evet.
Bitti.
Evet.
Sen bitsen hadi hemen ne bitiyor?
Ali çıktı.
Terlemeye başladı.
Aa, senin bu turu kaybetmen gerekiyordu ki.
Ali Osman.
Niye?
2-2-2 şimdi oyun bitecek.
İçimden bir papaz Tuğba'da diyor.
Ben iki değilim ha.
İkisin.
İkisin.
İki oldun oho.
İkisin lan nale gidelim.
İkiyiz üçümüz de.
Tipe bak sıkıştı hemen iki değilim demeye başladı.
Ben sıfırım.
Ah.
Ay pardon. Eşit tutmaya çalıştım.
Fatma az papaz çektim bunu. Ben de çekmesin bari papazı.
Daha dur.
Ali seninki bitti mi? Ali.
Ne?
Bitti mi seninki?
Ne?
Bitti.
Hadi be. Ali Osman'a verdim sen ye.
Ya mal papazı çekti ya.
Kim? Ya ne kadar ön yargılısınız.
Ön yargılısınız diye gülüyor içi içi yıkılıyor içi.
Kapanı çekmemiş.
Bir şey yapıp değil kendi kendine.
Lan şeye çekmeyeceğim.
Tuba var.
Ya, görmedim.
Ortada bir şey yok, kendi
Papaz yok.
İşime de yaramıyor gördüm zaten.
kendine şey yapıyor.
Fatma bitti.
Al papaz al.
Ya bir dakika dur lan kız karıştıracak hadi.
Hayır ya, karıştırsaydı.
Evet.
Ver geri ver lan.
Karıştırsaydı.
<laughs>
Hemen çekiyorum. Nisa sen de ağzını ayırma.
<laughs> Sen de her şeye karışma lan.
Oh.
Çeksin hadi.
Yutkunamadım.
Çek, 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 çek.
Ayşe dur. Dur müdahale yapma.
Emmoğlu orta.
Yes.
Ben demedim ha, ben de demedim.
Sen de vermiş hocam. Karışma lan. Ben az önce bittiydim.
<laughs> Biter elini.
Sus lan, seni ben de Ali'yle yaptım.
Sen var mısın?
Var.
He dur.
<laughs>
Oh.
Gözüm çıkacak.
Lan lan lan.
Gözüm çıkacak. Ver şunu.
Bence sol.
Oh. <laughs> Ne değişti? Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi.
Al bittim.
İstiyorum.
Ben boku yedim.
Yemedim, yemedim.
Ben de
Haydi
Ben Allah'a
kaybedersem.
Ali Osman.
güveniyorum.
Haydi Tuba yaparsın.
Tuba abla bir değil mi?
Kaçırdım.
Tuba yen bu kahve yapacak haydi.
Evet Ali Osman kaybederse kahve yapacak. Haydi.
Ya.
Tuba abla yapmayacak.
Kaybederse kahvem yok.
Ya ben başta dedim Ali Osman kaybedecek ben.
Yo, ben daha birim.
Ben yapmayacağım zaten.
<laughs>
Bitirmedim de bana kaybetse.
Sol.
Yok bak.
Sol.
Sol diyesim var. Sen sol dedin. Sol hangisi?
Solda her zaman
Sol.
Ali
Şu.
kötü olur.
Osman saatinde olan sol. Sol.
Ya cık cık deme, bırakıyorum.
Çık demedim, ver.
Amına. <laughs>
Ve bak oyunun başına dedim Ali Osman
Gördün mü?
Oh.
kaybedecek diye.
Oh. Oh.
Oh, oh.
Oh. Hadi biz
Bırak bırak
Oh,
bekliyoruz.
bitti bitti lan.
oh.
Hadi hadi. Benimki